Arıkanlar Gold, her biri 312 metrekare, yükseklikleri 13 metre olan toplamda 10 adet özel sanayi dükkanına sahip olan Arıkanlar Gold projemiz, Arıkanlar İnşaat güvencesiyle yatırımcılarıyla buluşuyor. Arıkanlar Yıldız, Anteks'in parlayan yıldızı olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Toplamda 39 adet dükkana sahip olan projemiz, 85 metrekare ile 360 metrekare arasında çeşitlilik sunmakta olup, zemin dükkanları 11 metre yüksekliğe sahiptir. Aynı zamanda üst katlara araç rampası ile ulaşım kolaylığı ticarete değer katmaktadır. Arıkanlar Ekstra, bulvar üzerinde bulunan Arıkanlar Ekstra projemiz yatırımcıları için özel olarak tasarlanmıştır. Toplamda 29 adet dükkan olan projemiz 4 kattan oluşmakta olup, üst katlara araç ulaşımı için tasarlanan rampa dükkanlara ve ticari hayata değer katmaktadır.